Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Oyun başlasın, ben yine başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, katil değilim. Katil olsaydım güzel bir video çıkardı. Bu mu katil? Vur lan beni. Video biraz uzun olsun. Ee, bu oyunu bilmeyenler için amacımızı söyleyeyim. Biz gemideyiz. Uçan gemi. Onda e, görevler var. Görevleri yapıp e, şu yeşil barı doldurmaya çalışıyoruz. Görev yapa yapa doluyor. Bura nereye? Reportladık arkadaşlar. Ee, lover. Şimdi arkadaşlar e, videoyu bir duraklatayım. Evet arkadaşlar, oylama bitti. Uzun sürdü. O yüzden duraklattım videoyu arkadaşlar. Şimdi geriye kaldık beş kişi falan. Hemen e, baş devam edelim. Bu kırmızı değil. Bir tane siyah, siyahımsı mıydı? Yeşil miydi? Ben hemen durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar öldüm. Pembe, pembeli katil. Neyse arkadaşlar, öldük. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu videoyu montajlamaya çalışacağım. Montajlayabilirsem atacağım. Hadi görüşürüz.